Aksaray'da emekli bir polis torunuyla birlikte camiye giderken adeta kabusu yaşadı. Yüksek sesle müzik dinleyen gençleri uyaran adam saldırıya uğradı. Ardından telefonu gasp edildi, dövüldü ve bıçaklandı.
Yanımda torunum varken beni dövdüler bir güzelce.
Gasp edildi, dövüldü, bıçaklandı. Emekli polis sırf yüksek sesle müzik dinleyenleri uyardı diye kabusu yaşadı.
Bunlar insan değil.
Ali Rıza Acun torunuyla birlikte yatsı namazını kılmak için camiye gidiyordu. Bir parkın kenarında arabanın içinde yüksek sesle müzik dinleyenleri uyardı.
Yüksek sesle müzik yayını yaptıkları için video kaydı yapıyordum.
Şehir eşkıyaları arabadan indi, torununun yanında elli altı yaşındaki Acun'a saldırdı.
Emniyet mensubu olduğumu söylememe rağmen, sizinle ilgili bir sorunum yok dememe rağmen bana kafa göz daldılar. Önce telefonumu gasp ettiler, sonra bıçakladılar.
Emekli polis yere yığılırken saldırganlar arabaya binip kaçtı. Ali Rıza Acun hastaneye kaldırıldı.
En ağır şekilde dava şikayetçi olacağım.